Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolu selamlarımla size Almanya'dan, Almanya demek Avrupa demektir. Avrupa'dan yeni bir haberim var. Bakın Almanya'da neler oluyor, neler bitiyor şu anda. Konumuz bugün azıcık politika, azıcık siyaset, azıcık ekonomi. Bunların karşısında tabii ki para oluyor. Bakın Almanlar arkadaşlar kendilerini sokaklara attılar. Öyle olmaz, böyle olur dediler. Size şimdi hemen konuyu yayınlayacağım arkadaşlar. Siyasetiniz mahvediyor diyerek yollara çıktılar. Almanya'da günlerdir tartışma konusu olan çiftçilerin traktörlerle eylemi başladı. Caddelerde Alman otomobillerinin yerini traktörler aldı. Ülke genelinde sokaklara dökülen çiftçiler yolları bloke etti. Trafik neredeyse durma noktasına geldi. Traktörlerin önlerine pankartlar asan çiftçiler siyasetiniz mahvediyor diyerek hükümeti eleştirdi. Almanya'da on binlerce çiftçi SPD, Yeşiller ve FDP'den oluşan koalisyon hükümetinin sübvansiyonları kademeli olarak kısıtlama kararını protesto etmek için traktörleriyle sokaklara çıktı. Alman Çiftçiler Birliği'nin gösterilerin bugün erken saatlerde başlayacağını ve bir hafta süreceğini açıklamasına rağmen Berlin ve çevresindeki çiftçiler dün akşama doğru Federal Meclis yakınlarındaki tarihi Brandenburg kapısına açılan 17 Haziran Caddesi üzerinde toplandı. Traktörlerini cadde boyunca park eden çiftçiler, -5 dereceyi bulan soğuğa aldırış etmeden geceyi traktörlerinde geçirdi. Bu sabah ise erken saatlerden itibaren ülke genelinde traktörlerle protesto gösterileri başladı. Ülkenin çeşitli kesimlerinde otoyol giriş ve çıkışları bloke edildi. Kent merkezlerinde trafiğin yoğun olduğu kesimlerde caddelerin üzerine park edilen traktörler yüzünden trafik durma noktasına geldi. Çiftçilerin başlattığı protesto gösterileri ve caddeleri bloke etmeleri nedeniyle ilk günden itibaren ülke genelinde toplu taşımada ciddi sıkıntılar yaşandı. Bazı kentlerde çocuk yuvaları ve okullar kapalı kalırken ulaşım sıkıntısı nedeniyle yüz binlerce öğrenci Noel ve yılbaşı tatilinden sonraki ilk gün okullarına gidemedi.
Arkadaşlar burada da kendim ekleyebilirim. Çoğu işçi de işine gidemedi. Bazı hastanede çalışan Almanlar olsun, Almanya'da yaşayan yabancılar olsun işine gidemedi. Çünkü söylediğim gibi ve şimdi biraz sonra geleceğim, hangi şehirlerde bilhassa oldu, o şehirlerde çok zorluklar çekildi. Otobüsler çalışamadı, trenler, tramvaylar çalışamadı. Yani arabalar yol alamadı bu protesto yüzünden. Ne oldu? Bu sefer insanlar da saatinde işine gidemedi ve dün arkadaşlar hiç işe gitmeyen de vardı ve evde kaldılar, çalışamadılar. Haberimize devam ediyoruz. Olaysız protesto. Alman Çiftçiler Birliği Başkanı Joachim Rukwied, gösterilere katılan çiftçilere şiddetten ve kaba kuvvetten uzak durmaları çağrısında bulundu. Rukwied, aşırı solcuların ve aşırı sağcıların yanınızda yer almasına kesinlikle izin vermeyin. Biz kavga dövüş için değil, haklı taleplerimizin yerine getirilmesi için yollardayız. Buna özen gösterelim dedi. Yani kavga etmeden, yumruk sallamadan, birbirine hakaret etmeden, dövmeden, parçalamadan, patlamadan arkadaşlar insanca protesto etmek. Ve bu da devam edecek. Habere şimdi devam ediyorum. Sonra bir açıklama yapacağım. Rukwied taleplerinin yerine getirilmemesi durumunda daha sonraki haftalar ve aylarda da protestolarını sürdürmekte kararlı olduklarını açıkladı. Yani biraz evvel dediğim gibi hedefe ulaşamazlarsa protesto etmeye devam edecekler. <clears throat> Gösteriler sırasında Berlin, Stuttgart, Münih, Düsseldorf, Hannover, Potsdam, Dresden ve diğer eyalet başkentlerinde traktörlü grupların hükümet yetkilileriyle görüşmeler yapacağı belirtildi. Bazı traktörlerin önüne pankartlar da asıldı. Hükümeti eleştiren pankartlarda siyasetiniz mahvediyor, bölgesel gıdanın bölgesel çiftçilere ihtiyacı var, ekmezler biçmezler ama her şeyi daha iyi bilirler, çiftçi ölürse toprak ölür gibi ifadeler yazıldı. Arkadaşlar bana sorarsınız, çiftçinin çalışmadığı bir ülkede enflasyon kötüye gider ve gidiyor. Bunu bütün dünyada seyrediyoruz. Yani her ülkelerde bunu seyrediyoruz. Çiftçinin çalışamadığı ülkenin Ekonomisi çöküyor ve çökecektir. 240 bin çiftlik. Almanya'da 240 bin çiftlik bulunuyor. 100 yıl önce bir tarım ülkesi olan Almanya'da çalışanların %38'ini tarım işçileri oluştururken bu oran şu anda %1,2 civarında. Ülke genelinde 554 bin kişi tarım alanında çalışıyor ve toplam ciro 69 milyar euroyu buluyor. 16,5 milyon hektar tarım alanı bulunan Almanya'da çiftçi başına ortalama 35 hektar alan düşüyor. Yani senede bir 69 milyar euro para dönüyor arkadaşlar. Güzel para. Yük trenleri ve kontak kapatacak. Alman Demiryolları DB ile Alman Makinistler Sendikası arasında sürdürülen toplu sözleşme görüşmelerinde uzlaşmaya varılamaması nedeniyle ülke genelinde 3 gün boyunca tüm tren seferlerinin iptal edileceği açıklandı. Treni de 3 gün çalıştırmazlarsa Almanya için hiç iyi olmaz. Ücret kaybı olmadan haftalık çalışma süresinin 38 saatten 35'e düşürülmesinde ısrar eden makinistlerin grevin çarşamba sabahı saat 2'de başlayacağı ve cuma akşamı saat 18'e kadar devam edeceği belirtildi. 3 gün boyunca yük treni seferlerinin yapılmayacağı açıklandı. Yani haftada 38 saat çalışıyorlar. 35'e düşecek. Ne olmuş oluyor? 7 kere 5 35, günde 7 saat çalışmış olacaklar. Ve Almanya'nın arkadaşlar, Almanya'nın çoğu fabrikaları bunun uygulamasına seneler evvelsi başladılar. Yani eskisi gibi 43, 45, 47 saat çalışılmıyor. Almanya'da genelde daha az çalışıyor. Hatta bazı fabrikalar 32 saat çalıştırıyorlar bildiğime göre. Hep bir yanlışım varsa Almanya'dan beni seyreden arkadaşlarım yorumlarda bana severek yazabilirler arkadaşlar. Belki bu arada bu değişmiş olabilir ama bir ara 32 saate düşmüştü. Bilhassa araba fabrikaları. Evet, Almanlar öyle olmaz böyle olur dediler çiftçiler. Ve duydunuz, Almanya'da 240 bin çiftçi bulunuyormuş. Bu ben inanmazdım yani bunu okumasaydım ben. Çok büyük bir sayı. Demek ki Almanya'da da büyük tarım, çok tarım işleri var. Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Haberim hoşunuza gittiyse, faydalı olduysa bana bir like verin. Abone olursanız da tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Biliyorum, bunu çoğunuz biliyorsunuz ama ara sıra bazı arkadaşlar çıkıyor. Ya ben olmam diyor, fatura motora gelir diyor. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Yani 5 kuruş ödemiyorsunuz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrar Almanya'dan diyorum, İsviçre'den, Almanya benim kafada Almanya'ya gitti. Almanya. İsviçre'den size kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.